Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle uzun zamandır almak istediğim bir kamerayı konuşacağız. DJI Osmo Pocket 3 Creator Combo'yu. Uzun zamandır almak istiyordum, maalesef şartlar el vermediği için alamamıştım. Şimdi Endonezya'ya geldim. Endonezya'da yarı fiyatına buldum ve hemen almak istedim. Kutu açılımına hadi birlikte bakalım. Arkadaşlar ben daha önce açtım tabii ki. <laughs> O yüzden biraz daha içeriğini biliyorum. Şöyle ilk açtığımızda şöyle bir çanta gibi bir şey bizi bekliyor. Hemen onu açıyoruz. Şöyle bir çanta çıkıyor. Çok DJI yazıyor. Çok premium hissettiriyor. Gerçekten çok güzel. Çok da yeni aldım aslında. Şöyle açtığımızda bizi ilk kameramız tabii ki bekliyor. DJI Osmo. Şunu yan çevirdiğimizde hemen açılıyor. Şuraya bastığımızda normalde açılıyor ama şunu böyle yaptığımızda hemen açılıyor, görüyorsunuz. Şu an beni görüyor galiba şu şekil. Bakar mısınız? Hiç sarsılmıyor. Sonrasında bizi şöyle bir tutamaç bekliyor elimizde rahat rahat tutabilelim diye. Güzel gayet. Ek bataryamız var. Hemen gösterelim. Şöyle bir bataryamız var. Şunu arkadaşlar şuraya takıyorsunuz. Şöyle şuradan ters taktım. Aynen şu şekilde takıyorsunuz. Gayet güzel. Şık. Şuraya basıp çıkarabiliyorsunuz. Ve ikinci bataryası var. Normalde Creator Combo yani full paket aldığım için ikinci bataryası var. Normalde ikinci bir bataryası yok sade paketinde. Şunu yine buraya takıp kullanıyorsunuz. Ekstra mikrofonumuz var. En çok sevdiğim. Gerçekten mikrofon olmazsa olmaz. Şunu şuranıza takıp çok rahat bir ses kalitesiyle videonuzu çekebiliyorsunuz. Ayrıca bunun dışında en çok sevdiklerimden biri de şu rüzgarlı. Şunu buraya takıp mükemmel bir şey. Gerçekten DJI yazıyor yine çok güzel. İçeriğinde başka şöyle küçük ayaklı bir tripodumuz var. Şu şekil.
Şunu da normal bu bataryasını takıp şuradan takıp böyle şu şekil video çekebiliyorsunuz. Çok güzel. Bir şarj aleti var bizi bekleyen. Şu anlık bu kadar. Bakalım kutuda başka neler var. Şöyle garanti şeyleri var. Ve kullanım kitapçığı var şöyle. Ekstra şöyle bir kutu çıktı. Ve en çok sevdiklerimden başka bir şey de şu. Şu koruyucu kılıfı gerçekten çok güzel. Ben bunu da çok seviyorum. Şu şekil takıp bakar mısınız? Böyle yere düştü mü şu şekil hiçbir şey olmayacak. Çünkü koruyucu paketi var. Ama keşke şurasını biraz daha uzatsalardı. En azından tam koruyucu olmuş olurdu. Şurası biraz açıkta kalıyor. Yine de güzel yani, gayet başarılı. Onun dışında herhangi bir şey yok. Umarım kameramla nice güzel videolar çekip paylaşabilirim. Şunu da böyle son haliyle size göstermek istiyorum. Şu şekil tripodu takıyoruz. Şu şekil mesela ben burada video çekeceğim karşımda. Hemen bakar mısınız açılımı ne kadar kolay. Şu şekil yaptım ve koydum şuraya. Videomu rahat rahat çekebiliyorum. Çok güzel. Şu an SD kartım yok. O yüzden çekim yapamıyorum. Ayrıyeten gösterebileceğim şurada ayarları var. Şunu ters çeviriyor bu. Kamerayı ters çeviriyor.